Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü hikayemiz Prenses Kurbağa'nın hikayesidir. Umarım iyisinizdir. Hemen hikayemize geçelim. Şimdi bir varmış bir yokmuş. Bir gecede bir tane çocuk varmış. Ve önünde de kötü prenses varmış. Ama çocuk onun iyi prenses olduğunu biliyormuş. Ama o aslında kötüymüş. Çocuk sihirbaza merhaba demiş. Sihirbaz merhaba demiş ona. Adım Lana demiş. Launa, Launa demiş. O da demiş ki benim adım da Sihirbaz Michael demiş. Diyeceği bir şey yokmuş çocuğa. Hemen oradan ayrılıp bir şey de alıp tekrar oraya gelmiş. Ama sihirbaz hala oradaymış. Kötü sihirbaz diyor ki, ben seni tuzağa düşürdüm. Kaçamazsın artık buradan demiş. Çocuk da demiş ki nereden kaçamam demiş. O da demiş ki kötü sihirbaz, tabii ki de kötülüğümden. Hadi kötülüğünü yap demiş kız. Sonra kötülüğünü yapınca ne oldu? Ve gitti. Ha ha ha. Artık sen yoksun. Kurbağaya dönüştün. Vak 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 vak. Vak vak vak. Vav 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 vav.
Ama kurbağanın dili o çocuk gibiymiş ve dönüştü. Dili o çocuk gibi. Haydi bakalım, ben geliyor muymuşum? Gelmiyormuşum. Gelmiyormuşum. Aa. Ha ha. Sadece ve kuklaydı, ben biliyorum. Sadece dili öyle geldi. Seni vereceğim. Geri geldim. Şu. Bir tek ben satışacağım. Ha ha. Bir tek burada ben varım. Şimdi bir yıl sonra. Ölüyorum.
Evet arkadaşlar, buradaki hikayemiz sona erdi. Mutlaka beğenmişsinizdir. Haydi iyi geceler. Bay bay.